Selamlar sevgili dostlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben RAWOS. Bugünkü videomuzda Digipi'nden kazandığımız U C ile bonus pass açacağız. Şöyle hemen parkurumuzu da göstereyim. Burada sıra altıdan dokuz yüz seksen beş U C kazandık. Ekstralarla birlikte falan ben de aldım. Buradan satın alma hediyesinde bin beş yüzü tamamladım altı yüz U C alarak. Şimdi bonus pass açacağız. Şöyle önce bir girip inceleyelim. Yine önceki bonus pass gibi değişmeli set gelmiş. Bakayım, bu daha güzel gibi aslında diğerine göre. Böyle inceleyelim. Gene böyle sandıklar gelmiş. Bunun altını sandıktan çıkarmıştım, tek attım. Şimdi bunun üstünde seçeceğiz. Güzel kombin. Böyle inceleyelim. Burada da var aynı. Motor falan veriyor. O destansı emojimiz var şöyle. Böyle inceleyen bir kask desenimiz var. Yani idare eder. Böyle bakalım başka. Silah da varmış. Silah pek ihtiyacım olmadığı için ben arabaya alacağım. Gene de silah inceleyelim mi? Özel eleme efekti böyle. Son görünüş böyle. Ölüm duyurusu da idare eder. Vurma efekti güzelmiş. Evet, bir de arabaya bakalım. Hemen şöyle arabamıza gelelim. Gelişmiş suret. Güzel araba. Beğendim ben. Hem Miral'da da desenim yoktu. Güzel oldu. Ölüm duyurusuna bakalım. Güzel. Son görünüş biraz yani böyle daha güzel aslında. Alırsam son görünüşe basmam gibi. Böyle çıkalım neyse. Satın alalım bonus pass'imizi hemen. Böyle kapatalım. Ödülleri hepsini al diyelim hemen. Burada siyah seçeyim. Burada arabayı alalım. Şöyle geçelim hemen. Güzel. Şöyle gelelim hemen bir arabamızı kuşanalım. Böyle kuşanalım arabayı. Zaten motor yetmiyor herhalde. Hani beş tane motorumuz var. İleri zamanla bunu da yükseltiriz. Şöyle emojiye bakalım bir. Güzel.
Ben aa, on tane modifikasyon olmuş, onu birleştirelim hemen. on altı tane malzememiz var arkadaşlar. Bizde bir, bir tane Scar var. Bu yeşil olan haset dikeni. Sizce bunu basayım mı, yorumlarda belirtin. Veya yeni gelecek olan şeylere mi bekleteyim? Şöyle sandıklarımızı açalım hemen. Buradan ne alalım? Buradan üstü alalım. Şöyle. Diğerlerini de açalım. Buradan da üstü alacağım. <clears throat> Bunu kuşanayım hemen. Altına da o altını kuşanayım çıkardım. Bakın güzel oldu. Biraz da böyle takılalım. Neymiş ya? Neyse, çıkalım. Bir de gelen setimize bakalım. Güzel güzel. Şöyle tekrar setimizi giyelim. Şöyle ayakkabıyı da giyelim. Diğer sandığımız nerede? Bunu da açalım. Burada altın alacağım bunun. Güzel. beş yüz tane de uğurlu paramız var. Evet. Böyle dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. on altı materyali neyi de kullanalım bir dahaki video için. Evet, şöyle bitirmeden önce bir günlüklerini açalım. Bakalım neler verecek. Şöyle bir tane basayım. Para verdi. Peki şeylere basalım. Lucky spinlere basalım. Belki güzel bir şey verir. Vermedi. Şuraya da basayım. Vermedi, yine vermedi. Buna da basalım. Evet, uğurlu paraya dönüştü. Bir de bu sandığa basalım bir daha. Moda sandığına. Belki yine bir şey çıkar. Oy, güzel altın da aldık. Daha en üstünü seçmiştim. Onun altı da geldi. Çok güzel oldu. Şöyle. Aynen. Güzel oldu. Evet, videomuz bu şekildeydi. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.